Merhaba, ben Ali Kayıkçıoğlu. Kayıkçıoğlu İnşaat'ın yapmış olduğu Mavida Teras projesindeyiz. Projemiz 240 daireden oluşmaktadır. Bu projeyi yaparken bizim için dayanıklılık ve estetik çok önemliydi. Bu yüzden içerideki cam sistemleri ve dış cam balkon sistemlerinde tamamında BKS'yi tercih ettik. BKS'yi tercih etmemizdeki en büyük sebeplerden bir tanesi kaliteli, estetik oluşu, ses ve ısı yalıtımı bulunması. BKS ürünleri bir alüminyum sistemidir. Tabii ki bu işin başından, hamurundan, üretiminden oluşan bir süreç var. Önce ölçü alacak iyi bir ekibin olması. Alınan ölçüyü yerinde uygulayabilmesi. Bununla beraber buradaki asıl amaç ses, su, ısı, yalıtım dediğimiz için mastiktir, silikondur ve buna benzer yalıtım malzemelerinin yerinde ve zamanında uygulanması. Bunların hepsi bir işçilik. Tamamen bu işi profesyonel ekip bulunması. Şu anda biz BKS ürününde bulmuşuz, memnunuz. Bunlar da önemli detaylar. Tüketicilerin bunlara dikkat etmesini öneriyorum. Teşekkür ederim.
BKS Hayat Balkonda, BKS Cam Balkonda.